Ama tek su kaynağını elinde tutar. Hangi köpek yaklaşmaya kalksa onları öfkeyle kovar. Diğer köpekler sinirlense bile ses çıkaramaz. Fakat yeni gelen iri köpek Husky'nin önündeki buza doğru yürür ve kolayca bir su deliği açar. Bunu gören tüm köpekler oraya doğru koşar. Bunlara tanık olan Husky ise kendini sorgulamak yerine daha da beter davranmaya başlar. Ona göre yeterince hızlı koştuğu sürece her zaman sahibinin gözdesi olur. O gün kadın sahip keşif için önden gider. Beklenmedik şekilde buz bir anda çatlar ve bir saniye sonra kadın dondurucu soğukluktaki göle düşer. George bunu görür görmez koşar ama kadın çoktan suyun dibine doğru sürüklenmeye başlamıştır. Bu kritik anda Buck yıldırım gibi hareket eder. George'u geçip tereddütsüzce suya atlar. Suyun karanlığında Buck kadını sırtına alır ve onu kurtarmayı başarır. Fakat adam kadını çekmeye çalıştığı sırada köpek daha fazla dayanamaz ve vücudu suyun dibine doğru batmaya başlar. George buz üstünde endişeyle gezinir. Doğru noktayı bulur bulmaz bıçağını çıkarır ve buzu kırmaya çalışır. Ama buz çok kalındır ve birkaç darbeden sonra bıçak kırılır. George dizlerinin üstüne çöker, büyük bir acı hisseder. O sırada biri eline bir alet uzatır. George düşünmeden alır ve yeniden buzu kırmaya başlar. Ama o an bir şey fark eder. Başını çevirir ve bu aleti kendisine uzatanın boğulan köpek Buck olduğunu görür. Sahibiyle Buck arasında yaşanan bu yakın anı gören Husky öfkesinden kulaklarını dikleştirir. Eskiden Buck'tan hoşlanmayan kadın bile artık ona güvenmeye başlar. Hatta ona fazladan bir tavuk budu verir. Ama ne yazık ki bu sahneye Husky de tanık olur. Her şeyin hesabını görme vaktinin geldiğini anlar. O gece Buck bir tavşan yakalamaya çalışırken Husky aniden ortaya çıkar ve tavşanın üzerine atlar. Ardından Buck'a meydan okurcasına gözdağı verir, yavaşça ona doğru ilerler. Şehirden gelen Buck böyle bir durumla daha önce hiç karşılaşmadığı için öylesine korkar ki kımıldamaya cesaret edemez. Ama iki kaplan bir dağa sığmaz. Husky bir anda Buck'a saldırır. Buck ondan iki kat büyük olmasına rağmen lüks bir villada yaşaması onun vahşi doğasını törpülemiştir ve sadece birkaç hamlede yere serilir. Ardından baygın haldeki Buck'la alay edercesine hareketler yapar. Daha sonra ekibe yönelir ve onların gücünü kazanmaya çalışır. Ama köpekler onun yanına dönmek yerine oradan ayrılmayı tercih eder. Hepsi havlayarak Buck'a seslenir, toparlanması için ona destek olmaya çalışır. Ve beklenmedik bir şekilde bir sonraki saniyede Buck dişlerini gösterir ve ayağa kalkar. İçindeki vahşilik tamamen uyanır. Onun bu yırtıcı hali Husky'yi korkudan titretir ama kendi soyuna utanç getirmemek için korksa da saldırır. Artık Buck korkak değildir. Sakin bir şekilde durur, doğru anı bekler. Ardından yandan hamle yaparak Husky'nin boynunu yakalar. Sonra da sanki bir yavruymuş gibi onu havaya fırlatır. Diğer köpekler sevinç çığlıklarını zor tutar. Husky artık tamamen yenildiğini anlar. Bütün köpeklerin gözleri önünde doğrulur ve başı önde oradan uzaklaşır.